Evet, asgari ücrete önümüzdeki yıl biri Ocak, diğeri Nisan ayında olmak üzere seçimlerin öncesinde iki kez zam yapılabileceği, Temmuz zammının iki üç ay öne çekilebileceği belirtildi. Peki asgari ücret nasıl hesaplanacak? Konuyu sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile konuşacağız. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, herkesin gözü kulağı asgari ücrete yapılacağı söylenen zamlarla ilgili zamlara çevrilmiş durumda. Ne söylersiniz? Bu zam beklentileriyle ilgili ne söylersiniz öncelikle? Sonrasında hesaplanma kısmına geçeriz.
Şimdi Meltem Hanım, sizin az önce haberde de vermiş olduğunuz gibi Sayın Bakan Bilgin en sonunda o da isyan etmiş durumda. Ne yazık ki televizyonların televizyonlarda ya da bazı gazetelerde köşe yazarları konuyla alakalı olup olmamakla birlikte yorum yapmak suretiyle bir algı oluşturmaya çalışılıyor. Fakat bir, bir gerçeği göz ardı ediyoruz. Evet, asgari ücret çalışma hayatımızı çalışma hayatımızda önemli bir unsur. Asgari ücret nedir? Asgari ücret işverenlere diyor ki bu ücretin altında çalışanlarınıza ücret ödeyemezsiniz. Dolayısıyla asgari ücret çalışanların taban ücret uygulamasındaki bir skaladır. Dolayısıyla asgari ücretin artması, asgari ücretin yükselmesi sadece çalışanları ilgilendiren bir konu değil, aynı zamanda bireysel ödeme sistemlerini de etkileyen bir faktördür. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın da işaret buyurduğu gibi asgari ücret neye göre, niye göre belirleniyor? Aralık ayı içerisinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıyor ve e, geçtiğimiz yılın altı ya da on iki aylık enflasyon rakamlarını dikkate almak suretiyle işçi, işveren ve hükümet kanatlarının kanadının bir araya gelmesiyle birlikte oluşturulan bir konsensüs sayesinde çalışanlarımızın alacağı ücret de belirlenmiş oluyor. Gerçekten ben de bu konuda çok muzdaribim. Sayın Bakan'ın düşüncelerine, görüşlerine tamamıyla katılıyorum. Asgari ücret herkesin açıkça yorum yapabileceği ya da değerlendirebileceği bir husus değil.
Hı hı.
Bu işin ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var, kültürel boyutu var. Ee, sanayi sektörünü etkileyen, üretim sektörünü etkileyen birçok boyutlarının yanı sıra bireysel anlamda ödemeleri de etkileyen bir faktör. Bireysel ödemelerden kastımız nedir? E, vergi mükellefleri olanların Bağkur primleri, isteğe bağlı prim ödeyenler, borçlanma yapanlar, e, genel sağlık sigortası primi ödeyenler de ne yazık ki asgari ücretin artışıyla olumsuz yönde etkileniyor. O bakımdan asgari ücretle ilgili yapılacak olan açıklamalara son derece ihtiyatlı ve e, dikkatli davranmak lazım. Bu konu üzerinde spekülatif söylemlerden uzak durmak gerekiyor.
Özgür Bey, şimdi hesaplanma konusunu, asgari ücretin nasıl hesaplandığı konusunu biraz değindiniz ama biraz daha açarak bahsetmenizi istiyorum.
Dolayısıyla
Şimdi yıllık enflasyon yüzde otuzun altına düşmediği sürece yılda iki kez zam olur sözleri var. İkinci zam yapılacaksa seçim sonrasına bırakılmaz sözleri var. E, asgari ücretin hesaplanmasıyla örtüşen sözler mi? Bunlar ne söylersiniz?
e, Meltem Hanım, e, asgari ücret e, geçtiğimiz yıllardan itibaren, yani iki bin on bir yılından iki bin yirmi iki yılına iki bin yirmi iki yılına gelene kadar yılda bir kez toplanır ve bir kez belirlenirdi. Ancak iki bin yirmi iki yılına özel e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu e, yılda e, iki kez toplandı ve iki kez bir ücret artışı söz konusu oldu. iki bin yirmi üç yılında yine yüzde otuz ya da yüzde kırk üzerinde ya da altında kalırsa ya da çıkarsa e, ikinci kez e, toplanacak. Seçimlerden sonra veya seçimlerden önce tekrar bir artış meydana getirecek diye bir şey asla söz konusu değil. Yani bunlar seçim yatırımı ya da seçim spekülatif söylemlerinden de uzak tutmak gerekiyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılının Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak ve iki bin yirmi üç yılının asgari ücretini belirleyecek. iki bin yirmi üç yılının asgari ücretini belirlerken enflasyon rakamlarına bakılacak. Geldiğimiz üç aylık dönem içerisinde enflasyonun yüzde yedi seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ekim, Kasım, Aralık aylarında sonbahar, yani meyve ve sebzelerde ya da eğitim harcamalarında bu aydan itibaren, yani Ekim, Kasım, Aralık aylarındaki enflasyonun da yaklaşık olarak totalde yüzde on iki seviyesinde olacağı, üç aylık enflasyon da bunun üzerine koyduğumuzda yaklaşık olarak yüzde yirmi seviyelerinde olma ihtimalinin yüksek olduğu gerçekçi olmak gerekiyor. Dolayısıyla hükümetin de burada yaklaşımı söz konusu. Hükümet ya da e, Sayın Cumhurbaşkanı ya da e, Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi daha önceki yıllarda çalışanları enflasyon rakamının altında ezdirmeyeceğiz ifadesinden yola çıkacak olursak dokuz binli, on binli, sekiz binli rakamlardan telaffuz etmek söz konusu değil. Evet, refah payı ya da enflasyona ezdirmeme hamlesiyle birlikte gelecek olan yüzde yirmi seviyesindeki enflasyonun yüzde on ya da yüzde yirmi seviyesinde artırılmasıyla birlikte maksimum yüzde kırk seviyelerinde kalacağını söylemek mümkün. Bunun üzerinde söylenecek olan rakamların spekülatif ya da algı oluşturmaya yönelik olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da asgari ücretin bugün beş bin beş yüz lira net olan asgari ücretin altı bin dört yüz yetmiş bir lira olan brütünün E, sekiz bin seviyelerinde, netinin de yedi bin ila yedi bin beş yüz seviyelerinde olma ihtimali söz konusu olabilir. Ancak bunun üzerinde sekiz dokuz bin lira e, rakamların telaffuzu son derece yanlıştır. Asgari ücretin hesaplanması, biliyorsunuz asgari ücretten e, gelir vergisinin de alınmamasıyla birlikte e, doğrudan asgari ücretin e, belirlenmesi, asgari ücretin doğrudan çalışanın cebine girmesiyle e, söz konusu oluyor. Bu bakımdan Ee, Sayın Bakan'ın söylediklerine tamamıyla az önce ifade ettiğim gibi katılmakla birlikte e, bu konularda e, yorum yapacak olan ya da açıklama yapacak olan kişilerin bu konularla ehil olan kişiler tarafından yapılmasının daha doğru olacağı, herkesin bu konuyu gazete köşelerinde yazmasının ya da televizyonlarda açıklama yapmasının sadece kamuoyunda farklı algılar oluşturmaya çalışıldığını net olarak söylemekte, söylemek mümkün Meltem Hanım. E, bunun dışında başka sorunuz varsa yanıtlayayım lütfen.
Evet, şimdi bir de tabii gerçekler var. Ee, rakamlar e, astronomik mi diyorsunuz yoksa normal olarak mı e, sizde konuşulan, telaffuz edilen rakamları normal mi karşılıyorsunuz? Bu konudaki düşüncelerinizi de merak ettim doğrusu. Çünkü e, söylenen rakamlar on bin civarı, on bin yakınında rakamlar. Çok da ne üstü ne de daha altı.
Bunun
Yani normal mi buluyorsunuz yoksa abartılı olarak mı buluyorsunuz telaffuz edilen rakamları? Ne söylersiniz?
Meltem Hanım, söylenen rakamlar gerçekten abartılı rakamlar. Biz devletin kurumlarına itibar etmek durumundayız. Devletin kurumlarının yapacağı açıklamalara inanmak ve itibar etmek durumundayız. Türkiye İstatistik Kurumu her ayın bir önceki aylara ilişkin her ayın üçünde ya da dördünde bir önceki ayların enflasyon rakamlarını açıklıyor. Eksiği vardır, fazlası vardır, doğrusudur, yanlışıdır. Bunlar tartışılabilir. Ancak devletin kurumlarına bizim itibar etmekten başka çaremiz yok ve itibar ediyoruz. Dolayısıyla Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayının üçünde ya da dördünde iki bin yirmi iki yılının ikinci altı aylık enflasyon rakamlarını açıkladığında e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun zaten e, Kasım ayına ilişkin Aralık ayında yapılacak olan açıklamayla birlikte Kasım ayı enflasyon rakamlarını gördüğü takdirde e, üç aşağı beş yukarı e, iki bin yirmi üç yılının e, asgari ücretini tespit etme noktasında e, net rakamını ortaya koyacaktır. Ancak, ancak şunu belirteyim, sekiz bin, dokuz bin, on bin rakamlar kesinlikle gerçeği yansıtmayan abartılı rakamlardır. E, olması gereken rakamlar ya da enflasyonla mukayese edildiğinde olması gereken rakam ortada. yedi bin ila yedi bin beş yüz arasında bir rakamın olma ihtimalinin kuvvetle muhtemel olduğunu, bunun üzerinde yapılan e, açıklamaların sadece e, algı oluşturma ve spekülatif haberler olduğunu net olarak söylemek mümkün. Tabii bir iki puan artı bir iki puan eksi biz de yanılabiliriz ama e, telaffuz edilen dokuz on bin rakamlar asla ve asla söz konusu olmayacaktır.
Evet, olmasını illaki gönlümüzden geçiriyoruz. Fakat dediğim gibi asgari ücretin çalışanlara olumlu yönde etkilenmesinin yanında bireysel ödemeler noktasında sanayi sektöründe, iş dünyasında da farklı dengelere de, yani asgari ücret tek başına çalışanı ilgilendiren bir husus değil, tüm dinamikleri e, tetikleyen bir unsur. Dolayısıyla e, burada yapılacak olan hem uygulama hem e, hesaplamalar hem de açıklamalar son derece önem arz ediyor. iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi iki yılında olduğu gibi illaki altıncı ayda ya da seçimlerden önce seçim yatırımı ya da seçimlerden sonra bir algı oluşturma ile ilgili tekrar asgari ücrete bir zam geleceği anlamı da çıkarılmaması gerekir. Asgari ücrete yılda ikinci kez as-, e, ücret artışı yapılacaksa bununla ilgili resmi gazetede yayınlanması ya da yasal bir düzenleme yapılması şartı söz konusu. Bu bakımdan hükümet iki bin yirmi iki yılındaki enflasyon rakamlarını göz önünde bulundurarak böyle bir e, düzenlemeye gitti. iki bin yirmi üç yılının e, Ocak ve Şubat aylarından itibaren gerek Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yapılan açıklamada gerekse Hazine Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalara baktığımızda enflasyonun önemli ölçüde iniş trendine geçeceği, bu bakımdan ikinci altı aylık dönemde, yani iki bin yirmi üç yılının ikinci altı aylık döneminde e, enflasyona bağlı olarak asgari ücrete yeniden bir zam yapılması çok da e, mümkün gibi gözükmüyor. Zira iki bin yirmi üç yılının başında, yani Aralık ayında toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu bunları da göz önünde bulundurarak iki bin yirmi üç yılının bütçesine bu rakamları da ilave ettiği takdirde bir artışın, ikinci bir artışın olması çok anormal bir durum olmadığı müddetçe mümkün olmayacaktır diye de değerlendirmek mümkün.
Evet, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgi ve değerlendirmeler için. Ağzınıza sağlık, yayınımıza katıldınız.
İyi yayınlar Meltem Hanım.
Evet, asgari ücreti konuştuk. Nasıl hesaplanır? iki ya da üç zam beklentisi gerçeği yansıtıyor mu ayrıntılarıyla e, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya ile konuştuk. Yayınımız devam ediyor.